Kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Valisi Sayın Hüseyin Aksoy. Nazik davetinize teşekkür ederim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki toplu kütüphaneler hazırlıyor. Odunpazarı Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü de Sayın Kazım Kurt'un talimatları ile çok
Bugün açmakta olduğumuz kreş bir ortak aklın, ortak çalışmanın ve işbirliğinin sonucu olarak ayağa kalktı. EMKO kooperatifimiz Odunpazarı Belediyesi ile iyi ilişkiler kuran, iyi çalışmaları örnekleyen bir kooperatifimiz bize bu araziyi bağışladı. O nedenle çok teşekkür ediyorum. Bu unutulmayacak bir iştir ve bu arazi üzerine oturttuğumuz kreşin yapımında da Haier Grubun sosyal sorumluluk anlayışıyla yapmış olduğu katkı unutulmaz. Ben Odunpazarı adına, Odunpazarı çocukları adına, kadınları adına kendilerine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Amacımız Türkiye'de çocukların ve kadınların özgürce yaşayabildiği, mutlu olduğu bir ortam yaratmak. Belediye olarak buna küçücük bir katkı sunabilirsek kendimizi karlı zannederiz, görevini yapmış sayarız. Ama son haftalarda özellikle ısrarla sürdürülen bu kadın cinayetleri ve bu kadın cinayetleri karşısında cezasızlık Türkiye'yi korkutmakta. Savunmasız kadınlar, savunmasız çocuklar ortaya çıkıyor. Bu nedenle bu kreşler önemli. Eğitim çok önemli ama ne yazık ki Türkiye'de sanki özel olarak kadınlar dövülmeli, kadınlar öldürülmeli, çocuklar ortada bırakılmalı gibi bir anlayış var. Bu hiçbir insanlık kuralıyla bağdaşmaz.
Ne inançla bağdaşır, kutsal kitapların hiçbirinde kadınlar öldürülsün diye bir şey yazmıyor. Çocuklar sefalet içerisinde olsun diye yazmıyor. Tersine onlara iyi davranılması, onlara iyi şeyler öğretilmesi söyleniyor. Ama %99'u işte muhafazakar, dindar olan bir ülkede her gün kadın cinayetleri işleniyor. Buna itiraz etmek lazım. Buna her ortamda, her bulduğumuz fırsatta da itirazımızı dillendirmek lazım. Kadınlarımıza, çocuklarımıza sahip çıkan tüm kurumları, tüm kuruluşları saygıyla ve sevgiyle anıyoruz, kabul ediyoruz. Ancak bunun tersi de var. Yani çok büyük paralar kazanan, çok büyük sayıda işçi, emekçi çalıştırdığı halde kreşi olmayanlara seslenmek istiyorum. Kreş en doğal insan haklarından birisidir. Herkesin çocuğu temel eğitimi, anaokulu eğitimini, okul öncesi eğitimini alma hakkına sahiptir. Büyük iş yerleri, büyük işverenler, ne olur şöyle bir kreş yapsanız da bünyenizde çalışan 100 tane kadının çocuğu eğitim görse. Ne olur yani, neyi kaybederiz? Reklamsa reklam, efendim sosyal sorumluluksa sosyal sorumluluk, vicdani görevse vicdani görev ve öbür dünya için yatırımsa öbür dünya için yatırım. Bundan daha iyisi yok. Ama ne yazık ki Eskişehir'de organize sanayi bölgemizdeki sanayicilerin büyük çoğunluğu bu konuda kaçak güreşiyor. Lafa geldiği zaman çok farklı ifadelerle sosyal görevleri yerine getirdiğini iddia edenler eyleme geldiği zaman, icraata geldiği zaman kenarda duruyor. Bunun doğru olmadığını vurgulamak istiyorum. Bana kızabilirler, beni eleştirebilirler ama bulduğumuz her fırsatta bunu anlatmak zorundayız. 150 kadın çalıştıran iş yerleri kreş açmak zorundadır. Nokta. Kanun böyle diyor. Bunu açmayanlar, bu kreşi yapmayanlara İşkur ne yapıyor? Devlet ne yapıyor? Hangi madalyayı veriyor? Bunu sorgulamak da bizim hakkımızdır. Görevimizdir. Siyasetçilerin yapacağı iş budur. Bunu sorgulamaktır. Kreş açmayan iş yerlerine kaç kere ceza uyguladılar?
Zaten uygulanacak ceza bir asgari ücret filan galiba. Ama kaç kere uyguladılar? Bunu soruyorum. Bu soruya da cevap bekliyorum. Kamunun, diğer kurumların bu konuda duyarlı olması gerekir. Sayın Valimizin, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, İşkur'un bu konuda yapacağı hiçbir şey yok mu? Milli Eğitim'in bu konuda yapacağı hiçbir şey yok mu? Olmalı. Eğer bunu kanuna koyduysanız olmalı. Bakın, Haier Grup bir sorumluluk içerisinde ben buraya fabrika yapıyorum. Fabrika yaptığım zaman benim personelimin kreş ihtiyacının karşılanması için buranın yapılması lazım. Biz katkı sunuyoruz. Bize bir kontenjan ayırın dedi. Çok mu büyük zarar etti? Çok mu olumsuz bir iş yaptı? Örnek olmalıdır. Tüm kurumlara, burada şey de var şimdi, diğer kooperatif sitelerimizin başkanları da var, yöneticileri de var. Onlara da sesleniyorum. Size de örnek olsun. Emko'nun yaptığı gibi bir daha yapalım. Burada 15 bin kişi çalışıyor dediniz. Burada çalışan kadınlarımızın çocukları daha kolay gelsin diye burası yapıldı. Daha kolay iletişim olsun, daha kolay ulaşım olsun diye yapılıyor. Buna sahip çıkın. 120 çocuk demek Odunpazarı Belediyesi için 6 sınıfta en az 12 öğretmen, en az 12 tane çalışan, yani 20-25 personel demek. Buradan biz her türlü sosyal belediyecilik sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Ama Eskişehirlileri de bu konuda bize desteğe davet ediyorum. Burası hayırlı uğurlu olsun. Hem Haier gruba hem EMKO'ya gerçekten bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Sağ olun.
Hakkımızı göndermeyelim.
Tamam.
Sayın Başkanım, kıymetli misafirler. Bugün burada bu güzel kreşin resmi açılışında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Haier Europe olarak topluma katkı sağlayan böylesine anlamlı bir projede yer almanın gururunu taşıyoruz. Çocuklar hepimizin en değerli varlıklarıdır. Onların güvenle büyüyebilecekleri, merakla öğrenebilecekleri ve oyunla keşfedebilecekleri bir alan sunmak bizim için de büyük bir önem taşıyor. Bugün açılışını yaptığımız bu modern kreş tam da bu amaçla inşa edildi. Yaklaşık 120 çocuğumuza sıcak, güvenli ve yaratıcı bir ortamda eğitim imkanı sunacak. Burada atacakları her adım onların hayatlarının temel taşlarını oluşturacak.
Eğitimin sadece akademik bilgi olmadığını, aynı zamanda çocuklarımızın hayatını, çevrelerini ve topluma bakış açılarını şekillendirdiğini biliyoruz. Bu kreşin çocuklarımızın sosyal, duygusal ve bilişsel gelişimlerine en iyi şekilde katkı sağlayacağına inancımız tamdır. Elbette bu projeyi hayata geçirmek bir ekip çalışmasıydı. Başta Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt'a, EMKO yönetimine ve bu süreçte emeği geçen tüm kurum ve kişilere en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu kreşin Odunpazarı ilçesine ve geleceğimiz olan çocuklarımıza hayırlı olmasını diliyor. Burada yetişecek her bir çocuğun hayatında güzel izler bırakmasını temenni ediyoruz.
Çok teşekkür.
Odunpazarı Belediyesi Haier Grup EMKO Kreşimizin açılış törenine hoş geldiniz. Odunpazarı Belediye'mizin sosyal sorumluluk projelerinden biri olan ve el birliği ile hayata geçirdiğimiz çocuk kreşimizin açılışını yapmanın gururunu duyuyoruz. Bu projenin hayata geçirilmesine büyük bir özveriyle çalışan, maddi ve manevi katkıları bulunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ayşe Ünlüce'ye, Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Avukat Kazım Kurt'a, belediyelerimizin tüm birimlerine ve özellikle Haier Grup şirketine ayrı ayrı gönülden teşekkür ederim. EMKO kreşimizin bölgemize ve tüm Eskişehir halkımıza hayırlı olmasını diliyorum saygılarımla.
Şimdi de Odunpazarı Belediyesi'nin 18. kreşi olan Haier Europe ve EMKO İşbirliği.
Yoruldunuz mu? He?
Çok hareket ettiler.
Vallahi.
Merhaba desenize.
Hoş geldiniz diyelim hadi.
Merhaba. Beni çekmişsiniz.
Hoş geldiniz.
En miniklerimiz. 3 yaş grubu. Tabii tabii, buyurun.
Gel bulalım yerimizi. Gülsüm Hasan burada oturabilirsin.
Çok da güneş İyi güzel perdeleriniz var değil mi?
Evet.
Aa, bunu böyle böyle yapacağız değil mi? Böyle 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 böyle.
Başkanım bu konuda tecrübeli.
Böyle böyle yapacağız.
<laughs>
Çiçek yapacağız. Tamam.
Göbete bile yaparız başkanım.
Çiçek yapalım, çiçek.
Siz de lütfen bir sanat eseri yapabilirsiniz.
Çiçek yapalım. Çiçek yapalım.
<laughs> Bir simit yapabilirsiniz mesela, çok basit.
Tamam.
Ay birazcık yanlış yaptım.
Başkanım harika. <laughs> Bravo.
Hadi bakalım. Oh oh, kırmızıdan ne yapıyor?
Şöyle bir yapayım.
Şeyini, sapını yapacak. Tabii böyle.
Peynir, peynir.
Bak ben onu unutmuşum.
Anneanneciğim bak.
Sen karşıya bak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Burası da 3,5 yaş grubumuz.
Rahat rahat geliyorsunuz değil mi?
Burada da yine uyku saatimiz var.
Aferin, aferin.
Minik oldukları için. Daha kalabalıklar aslında bugün biraz eksiz galiba.
Ailesiyle gidenler de var.
Ailesiyle alıp gidenler var. <laughs> Peki, gelmişken alayım diyenler var. Peki o zaman. Evet, uyku şeyimiz, kampeklerimiz yok burada.
Yataklar gitti.
Evet. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Aferin. Bunlar şimdi yapıştıracak.
Daire yapıyorsunuz.
Daire yapacağız.
Harika, daire. Pardon, pardon, buyurun.
Oo.
Lütfen, lütfen.
Şöyle.
İsmail Bey yok mu? Buyurun. Yok, her yerde sizi göreceğiz.
Şöyle şöyle yapayım mı?
Buyurun lütfen.
He?
Bir tane daha alayım.
Yardım edeyim ben sana.
Beraber yapıştırın lütfen.
Olmaz mı?
Buyurun.
Ha burayı kaldıracağız.
Biraz çocukluğunuza dönelim. Ne dersiniz?
Ha.
<laughs> Neresini çöpe atacaksın?
Şu beyazlara.
Altını. Tamam.
Ya nasıl yapıştırdın?
Peki yerlere atıyor muyuz onları?
Çok süper.
Yerlere atıyor muyuz onları? Nasıl yapıyorsun? Ya. Bravo sana, işte bu. Hem kas gelişimlerini güçlendirecek.
Aferin, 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 aferin.
Harika. Herkes yapabiliyor mu öyle?
Bunlar bir ya.